Serimizden Buz ve Ateş oynuyoruz. Ee, şimdi Selim Ege ile birlikteyiz.
Ben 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 maviyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Maviyi ben oynuyorum. Ben gidiyorum şöyle.
Selim Ege ile birlikteyiz. Bu be, bu bir ikinci seviyeydi. Ben yapıyorum şimdi.
Şimdi şimdi role oynuyorum. Kırmızı role.
Selim Ege itiraz etti kırmızı olmam için. O yüzden ben de kırmızı oldum. Onu e, kırmadım.
Arkadaşlar biraz <coughs> paralarımız biriksin, kostüm de alacağız.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Reklam geldi. Özür dilerim. Böyle oyunlarda reklam oluyor.
Benim benim benim.
Evet şimdi Selim Ege'de. İttir Selim Ege. İttir. Arkadaşlar artık bir diğer videodan benim adımı da biliyorsunuzdur. Yorumlara benim adımı yazın. Yorumlara benim adımı yazın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar sıra bende. Ben geliyorum. Bu bir bebek oyuncağı arkadaşlar.
Arkadaşlar geleyim mi? Ha? Geleyim mi? Geleyim mi? Yeah yeah. Level iki.
Arkadaşlar e, bu bu, bu e, mobil oyun e, devam et.
Arkadaşlar sizin için
Severseniz e, severseniz bu oyunu severseniz bu sen zaten buradan geçebiliyorsun ya. Severseniz bu oyunu devam edeceğiz arkadaşlar.
evet, arkadaşlar bu arada aç aç oynuyorum sizin için. Sizin için aç aç oynuyorum, üzgünüm.
Evet arkadaşlar şimdi ben geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Böyle paraları toplayalım, paracıkları. Şimdi paralar da önemli. Karakterimizi bile geliştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu almayacağım. Ben geldim. Yeah yeah. Şimdi arkadaşlar level üçteyiz. Arkadaşlar bu reklam bitince yap. E, evet arkadaşlar reklamımız bittiğine göre artık gelebiliriz. Şimdi e, ilk sıra benden başlıyor çünkü ye ye yemeğini yiyor Selim Ege. Şimdi gidiyor, geliyoruz. Anahtarımızı alıyoruz. Koşuyoruz. Paralarımızı, paracıklarımızı topluyoruz. Böyle. Dur arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Şimdi gidiyoruz, koşuyoruz. Aha! Kurtardım. Sen gel şimdi Selim Ege. Anahtarını almayı unutma.
Arkadaşlar bu anahtarımı da
Sıra Selim Ege'de arkadaşlar. Ee, şimdi zıplasana Selim Ege. Ya ne yapıyorsun?
paracıklar paracıklar.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Sen de onu yap. Hop çabuk. Karakterlerimizi değiştireceğiz büyük ihtimalle.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bum bum bum. Re, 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 reklam izleyelim. Arkadaşlar dur reklam izliyoruz. Daha reklam izleyelim Selim Ege.
Arkadaşlar bir şey alamadık.
Evet alamadık arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz. Sen ne ara kapattın Selim? Sen mi kapattın?
Yok.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada ben Semek'in yerine oynuyorum. O istedi.
Hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aldım.
Evet orada Selim Ege paracıkları almak için uğraşma.
Paracık güzeldi, para güzeldi. Hem bunlarla kıyafet bile alabiliyoruz.
Evet arkadaşlar sıra bende. Nedense ben buradayım. Benim anahtarım nerede? Benim anahtarım yok arkadaşlar. Üzgünüm. Anahtarım yok benim. Ne burada? Buldum. Dur. Bak bak. Bu danslarına bakalım mı? Bak bu nasıl? yedi level. Şimdi arkadaşlar ee, ben oynayayım bu sefer ilk başta. Tamam koş. Yok yani direkt gitmeyeyim. Paracıkları toplayayım mı? Aha T harfi. T harfi. Aha T'yi de bulduk. S'yi bulduk. T'yi bulduk. Hop paracıklar gelsin. Paracıklar paracıklar.
Bu videoyu uzun yapmayalım.
Evet arkadaşlar bu video azıcık kısa olacak.
<laughs> Çok
Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Bunu bunu bak.
Level sekizde bitireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bak size el sallıyorum.
Level dokuzda bitireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar level dokuzda bitireceğiz. Level yedideyiz. Gör.
Nasıl?
Semih de bugün iyi oynuyor. Arkadaşlar reklam geçince görüşürüz. Open dedim yani.
Arkadaşlar bu sefer Guzey oynayacak ilk baş.
Arkadaşlar evet arkadaşlar geldik. İkincisinde de bu çıktı. Bunu bunu da
Ben sana aldım ben.
Evet arkadaşlar ben Spiderman oldum. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Play sekiz son bir tane kaldı.
Evet. Şimdi ilk ben oynayacağım. Selim Ege istedi. Şimdi çıkartıyoruz. Bana bana da Aa.
Benim oynamam gerekiyor.
Evet.
Bunu da ona bunu I harfini de bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buradan iki saat geçmeyeceğim. Direkt zıplayacağım. Tamam. <coughs> Yakup.
Yakuplu kent ormanı.
Ver. Ben gidiyorum.
Anamını fonsuna mam mam mam. Anamana pim mama pim mama.
Sonra oradan anca biraz.
Evet, anca gitmem Selim Ege.
Uçacak şimdi Iron Man'imiz uçtu Iron Man. Ben Iron Man'im.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, level sekiziz şimdi.
Son oyuncu, son.
Evet, son oyunumuz arkadaşlar level dokuz.
İlk ben oynayacağım arkadaş.
İlk ben oynayacağım arkadaşlar.
Aa ben oynayacağım.
Ben oynayayım. Oy, azıcık neyse para kasmış olduk öyle de değil mi Selim Ege?
Hı.
Para kasıyoruz.
Benim zıplamam bak benim zıplamama.
Neyse Selim Ege hadi.
Tam şu paralıcıkları da alayım.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz.
Şimdi mega paracıkları almak için tutturdu. Değil mi?
Ya gerçekten tutturdun.
<laughs> o, o paracıkları almadan yola çıkmam.
Bu arada ya
Şaka şaka.
sıra bende oldu çünkü.
Aa doğduk.
Bundan önce yapman lazımdı.
C harfini de bulduk arkadaşlar.
Hadi git. Tamam, ben geliyorum şimdi arkadaşlar. Ben burada zıplaya kalmışım. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Bu iş bir bebek oyuncağı. Sen buradan iki saat gelemedin ya. Dur ben Iron Man'im ya. Bana bana dattını bum pam bana bana dattını bum pam bana bana dattını bum pam bana bana dat.
Ne haber abiciğim?
Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Bye bye.